Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modelimizin birleşimini yapacağız. İki modelimizi birleştireceğiz. Bir önceki videomda nasıl yapıldığını göstermiştim hatırlarsanız. Bu modelimiz çok güzel. Elimde görenler çok beğendi. Sizlerle o yüzden paylaşmak istedim. Bu modelimizi isterseniz yelek yapabilirsiniz. Yani bu şekilde uzun bir şekilde kullanabilirsiniz. Arasını birleştirdikten sonra isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İki taraflı da kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Dilerseniz dantele çevirip, yani dantel ipiyle örüp havlu kenarı yapabilirsiniz. Havlu kenarı da çok güzel olur. Dilerseniz sehpa örtüsü, masa örtüsü şeklinde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz başlayalım birleşimine. Birleşimi de aynı bu ortada giden zincir gibi yapacağız ve birleştireceğiz, ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Ben sarı iple yapacağım. Daha da güzel görünsün diye. Şu şekilde önce tığımıza ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi 7 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir çektikten sonra tığımıza şöyle 3 tane alıyoruz. Ondan sonra ilk başladığımız zincirimize şu şekilde geçiriyoruz ve ikişer ikişer trabzanımızı çıkıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 de çıkmış oluyoruz. İpim takıldı. 4 de çıkmış oluyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde oval oluyor. Şimdi bu ovali bu tarafına da 12 tane sık iğne, bu tarafına da 12 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu ipi şöyle saklayalım. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 sık iğne yaptık. Şimdi bu tarafına da aynı şekilde 12 sık iğne yapacağız. Başa kadar gideceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 sık iğne yaptık. Şu şekilde ovalimiz oldu. Şimdi ilk yaptığımız sık iğneden şu şekilde ipimizi alıyoruz ve sabitliyoruz. 7 zincir gene çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir çektikten sonra 3 tane gene doluyoruz tığımıza. İlk başladığımız zincirden ipimizi çıkartıyoruz ve trabzanlarımız gene 2, 2, 2, Ve 2 şeklinde çıkıyoruz. Şimdi burada birleştirme yapacağız. O yüzden 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemizi yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde oluyor. Bakın aşağı doğru geliyoruz. Şimdi şurada size göstereyim. Buradan bu şekilde tam ortalayacağız burayı. Ortadaki pırpırımızdan ekleyeceğiz. Ve sonra da buradan dönüp bu tarafa geçtiğimizde buradaki ortadaki pırpırımızdan ekleyeceğiz. Ekleme şeklimiz şu şekilde, pırpırımızı alalım. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane pırpır var. Beşincinin arasından 1, 2, 3, 4, 5. Beşincinin şu arasından tığımızı geçiriyoruz. Ve bu taraftaki ipimizi buradan bu şekilde alıyoruz. Sonra sık iğnelerimize gene aynı şekilde 6 tane sık iğne yapacağız. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğnemizi yaptık. Bu taraftan şuradan bir tane sabitliyoruz ve 6 da bu tarafa devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane devam ediyoruz. Bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Pırpırlar üst tarafta duruyor. Eklendiği hiç görünmüyor. Bu şekilde eklemiş olduk bu tarafını. Şimdi kahverengimizi ekleyeceğiz. Kahverengimizi de aynı şekilde şuradan sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5. pırpırımızın şurasından tığımızı geçiriyoruz. Şöyle üst tarafından geçireceğiz ki görünmesin. Zincirimizi, yani tığımızı da olan ipimizi bu aradan geçirip şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 6 tane daha devam edeceğiz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra şöyle ilk yaptığımız sık iğneden gene şu şekilde sabitleyip bir zincir çekiyoruz. Yine göstereyim sizlere. Bu şekilde modelimizi eklemiş oluyoruz. Çok kolay ve çok güzel gidiyor arkadaşlar. Devam edelim. Ben bunları, ipleri hala ucunda çünkü büyüteceğim, uzatacağım. O yüzden kopartmadım.
Şimdi ipimizle devam edelim. 7 zincir çekeceğiz gene. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle 3 tane doluyoruz. İlk baştakine gene batıyoruz. İkişer ikişer trabzanımızı devam ediyoruz. Sonra bir zincir çekip gene 12 tane sık iğnemizi yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İlk yaptığımız yere gene bir tane pardon yere gene sabitliyoruz şu şekilde. Sonra bu tarafına devam ediyoruz. 12 de bu tarafına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İlk yaptığımız sık iğneden gene sabitliyoruz. Şu şekilde oldu gene arkadaşlar. Şimdi gene 7 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2, 3 tane tığımıza doluyoruz. Trabzanımızı yapacağız. Trabzanımızı ne yapıyorduk? İkişer ikişer çıkıyorduk. 1, 2, 3 ve 4'te çıkmış olduk. Bir zincir çekip 6 tane sık iğne yapacağız gene. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi gene aynı şekil az önce yaptığımız gibi döndürmüşüz. İşte az önce yaptığımız gibi burayı tam 5 tane sayıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5.'nin arkasından şuradan tığımızı geçiriyoruz ve zincirimizi şu şekilde tığımıza geçiriyoruz ipini. Buradan geçirdik. İpimi nereden alacağımı şaşırdım. Şu şekilde 6 tane sık iğnemize devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane de şuradan şöyle sabitliyoruz ve devam ediyoruz. 6 tane de bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine bırakıyoruz.
İpi sardırdım mı, ne yaptım ben böyle? Arada kalmış ipim. Şuradan çıkartayım, kurtarayım ipimi, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi kurtardım. Şu şekilde devam ediyoruz. Şimdi sıra kahverengi de. Kahverenginin de aynı şekilde biliyorsunuz 1, 2, 3, 4 ve 5. 5.'nin arkasından şöyle çeviriyoruz. Arkasından şuradan tığımızı geçiriyoruz ve tığımızı, ipimizi şuradan geçiriyoruz. Sık iğnelerimize devam ediyoruz. 6 sık iğnemizi yaptık. Şimdi sabitliyoruz şöyle. Evet, 7 zincir çekiyoruz gene. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tığımıza 3 tane alıyoruz. İlk başladığımız zincirden şu şekilde ikişer ikişer trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpim bayağı bir kıvrak. 12 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Ve ortadakinden gene ne yapıyorduk? Sabitliyoruz. Şöyle devam ediyoruz bu tarafına. 12 de buradan. 1, 2, 3, 4. Bir boş bir dolu yapmış oluyoruz. Yani bir tanesine ekleme yapıyoruz. Bir zincirimizde ekleme yapmıyoruz. Şöyle sabitliyoruz ve devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3 tane doluyoruz. En baş zincirimizden batıyoruz. Şöyle bir zincir çekip şimdi 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bırakıyoruz. Şimdi gene göstereyim size. Bakın eklemesi harika oldu. Bu şekilde ekleyerek devam ediyoruz. Üçüncüyü de ekleyelim. Tam anlamış olun arkadaşlar. Şimdi gene sarıdan ekleyeceğiz. Sarımızı şöyle gösteriyorum. Beşinciyi tam şuradan tığımızı geçiriyorum tersinden arkadaşlar. Ve ipimizi alıyorum.
Şuradan geçiriyorum. Sık iğneme devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ortadakinden gene bir kere hiç ip almadan şöyle sabitliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. 6 tane de bu tarafa 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi gene kahverengiye geçiyorum. Nasıl yapıyorsam ipimi orada bırakıyorum ben. Çevirmede buradan nasıl geçirdim anlamadım. Neyse, bu şekilde devam edeyim. Şimdi bu tarafına ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gene 2, 4 ve 5, 5.'nin kahverengimizin burasından ipimizi geçiriyorduk. Şu şekilde buradan geçiriyorduk ve devam ediyoruz. 6, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğnemizi yaptık. Şu şekilde sabitledik ve işte eklememizin sonucu bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde ekleyerek gidiyoruz. Çok hoş bir örnek oluyor. Çok güzel bir örnek oluyor. Dilerseniz tek renkle yapabilirsiniz. Dilerseniz 2-3 renk yapabilirsiniz. Elinizde kalan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Ben bunu başa kadar ekleyeyim. Ondan sonra sizlere bir tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, sonuncuyu bıraktım. Sonuncuyu yine beraber yapalım diye, tekrardan göstereyim diye, anlaşılmayan olursa diye şu şekilde devam edelim. Beşinciden bunu böyle bırakıyoruz. Beşinciden şuradan geçiriyoruz ve ipimizi buradan geçiriyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle sık iğnesine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra buradaki zincirimizden bir kere daha sabitliyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Bu tarafa 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunu da böyle bırakıyoruz. Kahverengimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Beşincinin şöyle bırakıyoruz. Bakın beşincini buradan geçiriyoruz. İpimizi buradan şu şekilde alıyoruz ve 6 sık iğne de yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İnşallah güzel gösterebilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenmişsinizdir. Evet, eklememiz bu şekilde bitiyor. Şu an benim elimde 3 tane ip birden gidiyor. Görüyorsunuz. Bunu da bitirmedim. Bunu da bitirmedim. Ortasında bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim hemen. O yüzden bu şekilde çok güzel bir model çıkıyor meydana. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah.